Da devletin değişik kademelerinde devlet memuru olarak görev yapmaktayım. Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümünden bölüm ikincisi olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında mezun oldum. on Şubat iki bin on beş tarihi itibariyle üçüncü defa Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili adayı olabilmek için sizlerin karşısındayım, huzurunuzdayım. Şehzadeler Diyarı Kütahya'mızdan sesimizi duyurmaya, il bazında oluşan uyuşmazlıklara, kutuplaşmalara, kutuplaşmalara yol açanlara gereken dersi hep birlikte vermeye, çok sevdiğim, sevdalısı olduğum şehrimize, Osmanlı'nın kuruluşunda ve Dumlupınar'da yüz otuz yedi bin şehidimizle kurtuluşumuzda büyük pay sahibi olan Kütahya'mıza en iyi hizmet vermek için hizmetkarlığa adayım. Bunca yaşanan sıkıntılara rağmen Kütahya halkının devletimize, milletimize bağlılığı tartışılamaz. A K P bize ait bu zenginliklerimize elimizden alıp miras yedi gibi satmıştır. yedi Haziran iki bin on beş milletvekili genel seçimlerinde Kütahyalı hemşerilerimiz bunun hesabını sandıkta sormalıdır. Özelleştirilen kurumlarda çalışanların büyük bir çoğunluğu farklı şehirlere göç etmiş. Şu andaki önce milletvekili sayımız altıdan beşe, sonra da beşten dörde düşmüştür malumunuz olmak üzere. Sizlere şu andan itibaren söz veriyorum. Hizmetkarlığa adayım. Rabbimin nasibi, genel merkez, merkezimizin ve sizlerin teveccühüyle inşallah Kütahya'mıza hak ettiği seviyeye taşımaya, sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil, Kütahya'mızın güzide fedakar insanların her zaman yanında olmaya, Kütahya'mıza en iyi şekilde hizmete verebilmek için yılmadan, yıkılmadan, usanmadan, bıkmadan çalışacağıma sizlerin, sizlerin önünde söz veriyorum.